Efendim seans öncesine devam ediyoruz. Yeni günü konuşacağız. Beklentileri dinleyeceğiz. Konuğumuzdan Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün bizlere eşlik ediyor. Barış Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Şimdi özellikle içeride önemli açıklamalar var. Bakan Şimşek'in az önce açıklamalarını ekrana getirdik. Merkez Bankası'nın adımından söz ettik. Ve burada 12. kalkınma planına da az önce dikkat çektik. Şimdi içeride gündem başlıklarının yanı sıra bir de gözler yurt dışında FED'de, FED'in faiz kararı bekleniyor. Yeni günde tüm bu başlıklar piyasa üzerine nasıl bir etki yaratır?
Evet, yani bugünün tabii global ölçekte dünyayı, piyasaları ilgilendiren önemli konu dediğin gibi FED'in açıklayacağı faiz kararı olacak. Piyasaya baktığımızda beklenti şu anda faizde bir değişiklik yapılmayacağı yönünde gerçekleşmiş gözüküyor. Bizim de beklentimiz faizde bir değişiklik olmayacağı yönünde oluştu. Şu son gelişmelere göre baktığımızda. Tabii burada özellikle tabii faiz kararını değiştirmemesi yönünde açıklanması durumunda hem toplantı metninde hem de daha sonrasında Powell'ın yapacağı açıklamalar önemli olacak. Piyasalar buna oldukça yakından ilgi gösteriyor olacaklar. Piyasaları etkileyecek önemli gelişmelerden bir tanesi olacak bu. Tabii burada özellikle son zamanlardaki enflasyonun hala katı bir görünüm sergilemesi, katılığın devam etmesi, %2 hedefinden uzak olmaya devam edilmesi, verilerin, göstergelerin hala aslında güçlü bir duruma işaret etmesi, özellikle istihdam piyasası üzerinden bakıldığında. Yani burada özellikle şimdiye kadar yapılan sıkılaştırma hamlelerinin karşısında ekonominin hala gösterdiği dirence vurgu yapılması gündeme gelecek gibi duruyor diye düşünüyorum. Tabii özellikle son zamanlarda FED yetkililerinin dile getirdiği, işte Powell'da başta olmak üzere Amerika'daki özellikle faizlerin, tahvil faizlerinin özellikle 10 yıllıklar üzerinden konuşacak olursak %5 seviyelerin test edilmesiyle birlikte bunun da aslında Fed'in şimdiye kadar olan süreç içerisinde yapacağı işi yaptığı, yani faiz artımlarının etkisini burada da buradan hem buradan gelen hem hareketle birlikte oluştuğunu dair de yorumlar gelmesi akabinde bunun da hem toplantı metninde hem de bence Powell'ın konuşmaları içerisinde yer bulması mümkün gibi gözüküyor kanaatimce. Bundan sonraki süreçte özellikle yani Fed'in atacağı adımlara ilişkin piyasa fiyatlaması daha fazla bence reaksiyon verecektir. Burada benim beklentim 2024 yılının ortalarına kadar büyük ihtimalle yüksek faiz ortamında ya da faiz artırımı yapmayacak şekilde, yani faiz de indirmeyecek şekilde bir duruşu burada sinyalini, ön sinyalini verebileceğini düşünüyorum ben. Buna göre bakıldığında zaten piyasa bu gelişmeleri aslında az çok fiyatladı şu görüntü itibariyle. Faizlerin biraz daha yükselme eğilimi olma ihtimali olabilir bu açıklamalar çerçevesi içerisinde. Daha sonrasında bunun riskli varlıklar üzerinde belki bir miktar negatif etki gösterme eğilimi de gerçekleşebilir ve hem ekonominin dirençli görünümü hem de yüksek faiz ortamının devam edeceğine dönük bir sinyal de gelecek olursa bunun da dolar endeksinde bir miktar son zamanlarda girilen yatay seyirden sonra yeniden bir miktar yukarı yönlü hareket etme eğilimi de herhalde oluşabilir gibi gözüküyor diye düşünüyorum. Bu çerçevede global ölçekteki fiyatlamaları herhalde FED kararları üzerinden takip edeceğiz diye herhalde yorumlayabiliriz.
Peki şimdi özellikle bu akşam alacağız kararı ve Powell'ın açıklamalarını takip edeceğiz. İçeride ise özellikle şimdi dün Borsa İstanbul'un kapanışına hemen bir değinelim istiyorum. Çünkü dün değer kaybı söz konusuydu. 7500'ün altına geldi ancak 7500 bölgesinden kapanış aldık. Dünkü düşüşü nasıl değerlendiriyorsunuz? Neye böyle bir tepki verdi? Özellikle 8000'in altında tutunmaya çalışıyor 7600-7700 bölgesinde, ancak dün hem işlem hacmi düşüşü gördük hem 7400'e kadar tekrar geri çekildi Borsa İstanbul Yüz Endeksi.
Hı.
Bu teknik seviyeleri nasıl yorumlamak gerekir Barış Bey?
Evet, şimdi şöyle yani endekste son zamanlarda bir yani tam anlamıyla yani çok ciddi bir para girişinin olmadığı bir süreci yaşıyoruz. Bu zaten işlem hacimlerinden de ortaya çıkıyor ve bu görülebiliyor. Son 3 güne baktığımızda geçen son 3 günde arka arkaya düşen işlem hacimleri mevcut durumda. Aslında öncelikle buna bakmak lazım. Yani Borsa İstanbul'da şu anda aslında tam anlamıyla bir ciddi bir yabancı girişinin hala gerçekleşmemiş olması, atılan tüm adımlara rağmen henüz net anlamda bunu görmüyoruz. Diğer taraftan da son zamanlarda yaşanan jeopolitik gelişmeler kapsamında değerlendirdiğimizde bunun da etkilerinin olduğunu söylemek gerekiyor. Aslında bu zaman zaman global ölçekte fiyatlamada da etkili ama biz biraz daha olumsuz ayrıştık bu noktada. İşte bu da bizim belli başlı bazı duruşumuz, açıklamalarımız, akabinde gerçekleşen gelişmeler. Aynı zamanda bu jeopolitik bölgeye anlamda bakıldığında yakın durumda olmamız, savaşın yayılma riskinin gerçekleşiyor olması ve bu risklerin hala devam ediyor olması ve demin de bahsettiğim gibi yabancı yatırımcının son 3 gün yabancı takas oranlarına baktığımızda ufak miktarlarda gerilemeler var yine. Tam anlamıyla girişinin olmaması akabinde yerli yatırımcının da yaşanan zaman zaman satış dalgasında panikleyerek çıkış yapmasıyla birlikte bakıldığında Borsa İstanbul'da zayıf bir seyrin, demin de bahsettiğim gibi para girişinin zayıf olduğu, düşen işlem hacimleri olan gerçekleşen günde son birkaç günde zayıf durumda kaldığını görebiliyoruz. Dün bir başka durum daha vardı. Dün ayın son günüydü, Ekim sonuydu. Biraz da vade sonunun gelmiş olduğu, getirmiş olduğu bir etken de var aslında. Özellikle saat 2'den sonra satış baskısının biraz da hızlandığını gördük endekste. O yüzden endeks tarafında tam anlamıyla böyle bir 8000 seviyesine yaklaşma isteği göstermeyen ama satış baskısında da şimdilik en azından 7300-7400 bölgesi üzerinde kalma durumu da yaşatan bir durum mevcut şu anda.
Ya bir direnç gösteriyor değil mi?
Evet, yani dediğim gibi yani bu nedenler burada bence etken konumda. Yani bizim Borsa İstanbul'da yükselişin yaşanabilmesi için tekrardan herhalde yani en azından şu yaşanan şu jeopolitik tansiyonun biraz daha düşüş göstermesi, bunun global fiyatlamalara da yansıması. Son zamanlarda Sayın Mehmet Şimşek'in yapmış olduğu tüm görüşmelere bakıldığında son derece aslında olumlu olduğunu düşünüyorum. Yani zaten dün açıklamalarında da ifade etti, işte gri listeden çıkartmaya çalışıyoruz Türkiye'yi diye, ülkemizi. Bunlar aslında olumlu gelişmeler aslında ama bunun için biraz da önümüzde zamana ihtiyaç olduğunu da düşünüyorum. Burada enflasyonun gidişatı, ekonomi yönetiminin şu ana kadar verdiği önemli sinyallerin devamı anlamında bakıldığında verilecek güven ortamının devam ediyor olması ve belirsizliklerin biraz daha ortadan kalkma durumunu göstermesi. Bunlar bence gözlenmeye devam edildikçe biraz daha belki yabancı girişlerin olmaya başladığını görebiliriz. En azından endekste şimdilik gelinen şu hareket ortamında işte 7300-7400 bölgesinde oluşan o dibin devamı gelirse eğer en azından bunun altına inmezsek en azından hani yukarı yönlü potansiyelin devam edeceğini beklentimizi de koruyor olacağız. Burada özellikle 7900 ve 8000 bölgesi üzerinde işte 8000 artık psikolojik bir seviye diyebiliriz aslında direnç noktası olarak. Bunun üzerine doğru bir geçiş aramamız lazım. Dediğim gibi işlem hacminin artması, para girişinin artması durumunda bunu görme ihtimalimiz var. Bahsettiğim gelişmelerin de aslında burada etken olacağını da eklememiz gerekiyor bu noktada. Bu seviye üzerinde tutunursak denilen yukarı hedeflerde 8500 ve daha yukarı seviyeleri tekrardan konuşmaya başlayabiliriz. O açıdan ilk eşik nokta olarak demin bahsettiğim seviyeleri bugün itibariyle de aslında takip ediyor olacağız diye özetleyebilirim.
Peki bu enflasyon muhasebesi açıklamalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunun özellikle borsada nasıl bir etkisi olabilir?
Şimdi tabii Sayın Mehmet Şimşek dün açıklamalarda bulundu bu konu hakkında. Enflasyon muhasebesine geçileceğini söyledi. Bu aslında bir süredir gündemde olan ama resmi olarak henüz açıklanmayan, uygulanmayacağı belli olmayan bir konuydu. Sayın Şimşek'in açıklamalara bakıldığında uygulanacağına dair bir net açıklamanın, ifadenin geldiğini gördük. Tabii burada bir açıklama daha yaptı. İşte finans kurumlarının enflasyon muhasebesi uygulamasından işte muaf tutulabileceğini söyledi. Bu aslında bir açıdan bakıldığında özellikle bankacılık sektörünün yapısı itibariyle enflasyon muhasebesi uygulanması durumunda, ki bunu İş Bankası'nda özellikle görmüştük mesela ya da Garanti Bankası'nda da görmüştük. Karlarında bir miktar enflasyon muhasebesi noktasında düzeltme ile birlikte bir karlarda düşüş eğilimi gözlendi. O yüzden hani bu muaf tutulma durumu özellikle bankacılık sektörü üzerinde, yani bu belirsiz olan durumun belirli hale gelmesi ve finans kurumlarının dışarıda bırakılma açıklamasının gelmesi, yani bence özellikle bankacılık sektörü üzerinde bir miktar olumlu etki yaratabilir diye düşünüyorum. Ama tabii diğer taraftan sanayi şirketleri üzerinden bakıldığında da enflasyon muhasebesi anlamında da çeşitli bu noktada muhasebesel anlamda düzeltmelerde belli başlı bazı durumlar mı gerçekleşiyor olacak? Özellikle işte burada parasal olmayan kalemlerin düzeltilmesi, işte bilançoda düzeltme yapılacak enflasyon muhasebesinde parasal olmayan varlıklara sahip olanların, özellikle işte maddi duran varlıkları yüksek olanların, stokları daha hızlı elden çıkaran şirketlerin, özellikle finansal borçlanma yönünden daha yoğun olan şirketlerin daha olumlu etkileneceği bir süreç gerçekleşiyor olacak. Bu kriterlere bakarak biraz değerlendirmemiz lazım aslında. Buna göre baktığımızda bu şirketlerin, yani bu tarz özelliğe sahip olan şirketlerin de olumlu etkileneceği bir süreç önümüzde olacak. Bu biraz özellikle aracı kurumların, araştırma departmanlarının, ki biz de inceliyoruz, incelemesi gereken ve büyük ihtimalle bununla ilgili önümüzdeki günlerde de çeşitli raporlar da çıkacaktır. Buna göre değerlendireceğimiz bir süreç var önümüzde diye düşünüyorum ben.
Evet, önümüzdeki dönemin önemli gündem başlıklarından biri olacak gibi gözüküyor, değil mi? Gelebilecek raporlar, araştırmalar da önem arz ediyor.
Aynen.
Peki rapor demişken süremizin de sonuna geldik ama hemen yarınki enflasyon raporu toplantısından ne bekliyorsunuz sorusunu da yöneltmek isterim.
Hı hı.
Son enflasyon raporu olacak. Nasıl bir beklenti var? Güncelleme beklentiniz var mı?
Evet. Şöyle yani gelinen nokta itibariyle işte Temmuz ayından bugüne kadar geçen süreçte Merkez Bankamız faiz artımlarına devam etti. %35 politika faizine kadar ulaştık. Şu anda gelinen noktada enflasyona baktığımızda %60'ın üzerinde bir enflasyon var. Yıl sonu için %58'lik bir enflasyon tahmini vardı. Yani ben büyük bir ihtimalle bir güncelleme olmasını beklemiyorum ama 2024 tahminleri ne olur? Belki ona biraz odaklanmak lazım. 2024 tahminleri içinde %33'lük bir enflasyon beklentisi vardı. Şimdi tabii şu anki noktada itibariyle bakarsak politika faizi üzerinden mi Merkez Bankası değerlendirecek? Daha doğrusu beklenen enflasyon üzerinden mi değerlendirecek? Gerçekleşen enflasyon üzerinden mi değerlendirecek? Buna göre biraz değerlendirmemiz lazım. Buna göre bakmamız lazım. Politika faiziyle beklenen enflasyon olan duruma baktığımızda reel faiz durumu varken şu anki mevcut enflasyonist ortam ve 2024 için bakılan beklentiler dahilinde değerlendirdiğimizde de aslında bu noktada biraz daha reel faiz anlamında bakarsak da enflasyon tahminlerinin biraz daha yukarı revize edilmesi ve işte Merkez Bankamızın da belki de politika faizinin daha fazla yukarı hamlesinin olma ihtimali de gündeme gelebilecek diye düşünüyorum.
Evet.
Yani benim açımdan bakılırsa 2023 sonu enflasyon tahmini bence değişmeyecektir ama 2024'e ilişkin bir revize etme ihtimali olabilecektir diye düşünüyorum. Kendi kanaatimce böyle bir tahminim olduğunu da paylaşayım.
Peki Barış Ürkün, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim, yayınlar.
Kolaylıklar diliyoruz.